Bakın dostlar, şimdi şöyle güzelce şeyimizi kapatıyorum.
Neyimize anne?
Sevgili dostlar, şöyle bir tane domatesiniz varsa kahvaltınız ne demek? Hazır demek.
Şu an saat kaç anne?
Sabah kahvaltısı hazırlamak bu kadar kolay. Hem çocuklarınızın seveceği hem de bizim herkesin seveceği, şöyle çok güzel büyüklerin de seveceği bir kahvaltı hazırlayacağım size.
Anneciğim bu her öğüne yenir yavrum ya.
Ya her öğüne yenir ama en çok kahvaltıda yenir. Mutlaka her öğüne yenir. Mesela 5 çayında da yenir.
Şu an saat kaç anne? Gerçekleri konuşalım.
11.
<laughs> Çünkü biz o kadar çok seviyoruz ki.
Şimdi torunlarıma hazırlıyorum. Saatin kaç olduğunu ben de biliyorum Dilekçi.
Evet, kahvaltıya da hazırlanır. Gece 11'de de hazırlanır. Canları ne zaman isterse pratik bir yemek, kolay bir yemek.
Benim hem kolay, biliyorsunuz dostlar, beni takip eden dostlarımın çoğu beni bilir. Ben hiçbir zaman yemeğin kolayına kaçmam. İlla en zoru ben bulurum. Ama dediğim gibi bu sefer ben de şöyle işin kolayına kaçtım. Şöyle tavamızda biraz yağımızı eriteceğiz. Hem kolay hem pratik hem de bakın şöyle domateslerimizi koyuyoruz. Şöyle biraz pişince şöyle çevireceğim. Şimdi şöyle yumurtalarımızı kıracağım. Herkes ailesinin çokluğuna göre yapsın dostlar. Ben torunlarıma göre yapıyorum şimdi.
Torun aşkı böyle. Bu saatte kalkıp da bu güzel yemekleri siz kimler için yapıyorsunuz?
Torun dedim mi akan sular durur.
Evli olsaydım ben de kocama yapardım.
Ama sen yapma, vazgeçtim ben.
Bakın dostlar, şimdi şöyle güzelce şeyimizi kapatıyorum.
Neyimizi anne?
Lavaşımızı. Lavaşımızı hazır aldık dostlar. Hayatımda ilk defa hazır lavaş diyebilirim neredeyse. Çünkü biliyorsunuz ben hazırı çok sevmiyorum.
Lavaş artı tortilla diyorlar.
Öyle mi?
Üstünde okudum ben de kız. Tortilla.
Şimdi şöyle yapacağım dostlar. Oo. Çevrildi vallahi. Sonra da şöyle içine biraz yağ atıyorum yine bolca. Ve şöyle kaydırıyorum. <laughs> Lavaş bana kaldı dostlar.
<laughs> Kız, ben diyecektim sana. Sen yine çok konuşuyorsun. Sen her şeye burnunu sokuyorsun dersin diye.
Ya ne yapayım şimdi, ne yapayım, Allah Allah, bir daha çeviririm ne var? <laughs> Aa, bu sefer de şöyle yağlar çeviririm. <laughs>
Anne, sen cıvık yumurta sevdiğin için oldu bu.
Olabilir.
Sen şey değil, tam katı pişirmedin. Eğer orijinaline bağlı pişirseydin, katı benim sevdiğim gibi pişireydin tam çıkacaktı.
Oldu mu? Oldu. <laughs>
Kız kapağı kapat şunu.
Durun, durun dostlarım ya. Allah Allah, yapacağım işte. Ay, sakın bunu <laughs> çek.
Çekiyorum vallahi, hepsini çekiyorum. Hepsini de yayınlayacağım.
Aşk olsun.
Çünkü sen cıvık yumurtayı seviyorum diye başına geldi bunlar.
Olabilir, seviyor olabilirim. Ne yapayım? Bunu da benim torunum çok seviyor. Aha ben böyle şunun altını kısayım şöyle güzelce ne.
Hı.
Aha şöyle peynirlerini koyayım şöyle.
Hı.
Ondan sonra şöyle birkaç peynir daha koyayım dostlar.
Koy koy koy. Oh, bol bol alıştır, korkak alıştırma eline yavrum.
Ne? Ne olmuş yani? Aşk olsun. Siz de beni böyle kötü bilmeyin. Allah Allah. Gel sevgili yağım, gel şöyle şuralarından süreyim de altına doğru git. Ne yani?
Aynısını sabah kendime de yaptıracağım. Bunun aynısını istiyorum.
Yaptır, yaparım, ne olmuş?
Şu an yiyecek yerim yok. Kendim yemeyeceğim ama aynısını istiyorum.
Bunu sana yapmıyorum ki, torunuma yapıyorum zaten yani.
Ha, daha bu birinci torun, ikinci torununki de gelecek yayına.
İkinci torunuma da başka bir şey yaparım. Nasıl olsa <laughs>
Aynısını yap. <laughs>
Nasıl olsa buna bir küçük tavada yapacağım bir dahakine. Bu biraz büyük oldu galiba.
He he, cıvık yumurtayı kaldırdım deme de. Haşırdatma. Ses geliyor. Temizle temizle anca gider. <laughs>
Allah Allah. Sen de benden kaldın ha. Ne yani?
Başlık. Yemeğin trajediye döndüğü dakikalar.
An. Kapattım ağzını. Başladım temizliğime. Ne yapayım şimdi?
Ya vallahi billahi.
Allah Allah. Sen de bir alem oldun ha kızım. Oradan bana bir tane spatula ver.
Vereyim anne.
Oo olmuş.
Ters mi çevireceksin şimdi?
Evet, ters çevireceğim direkt.
<laughs>
Kız gülüp durma ha, beni sinir etme.
Anne ben çok konuştum. Ben yani çok yok estağfurullah. Harika muhteşem konuştuğumda bana diyorsun ki çok konuştun konuşma sen. Yemek mi biliyorsun sanki diyorsun. Sonra
Ee,
ben konuştuğumda da sen böyle diyorsun. İşte yani böyle böyle böyle.
Bak sakın bunu yayınlama çocuk. Vallahi billahi geberteceğim seni ha.
<laughs> Niye? Çıtır çıtır yağla şöyle güzel güzel. Ver coşkuyu yavrum.
Ya ben her zaman yapıyordum. Gayet güzel oluyordu. Ben hazır işleri beceremiyorum dostlar. Bu hep
Bundaki hata neydi biliyor musun?
ben hata mata bilmiyorum.
Yumurtanın sarısı ona yapıştı. Senin tortilla ekmeğine de yapıştı. Lavaşına da yapıştı. Kuru olacaktı ve katı yağ değil cıvık yağ olacaktı. Artık izleye izleye öğrendim.
Ben yaptım mı?
Ha pratik yok. Ben de yapsam bundan daha <laughs> şey olurdum. Çok perişan olurdum da.
Ya ben hazırı bilemiyorum. Dostlarım affetsinler ama güzel bir şey çıktı mı ortaya çıktı.
Ama
Siz ona bakın.
çıktı. Bezlerin kalır.
Bezlerim kalır, ellerim kalır. Ama sonuçta ben sonuca bakarım.
Sonuca bağlı annem. Bunu hemen yayınlayacağım.
Evet benim.
Bu geceden.
He he, beni rezil etmek için yayınlayacaksın değil mi?
Yok valla. Yani bugün zaten çok fena güldüm.
Vallahi gülersen gül.
Twitter'da kamu spotu gördüm ya anne, çocuklarınıza sahip çıkın düğün salonlarında diye.
Bu yemek neye benzedi biliyor musun?
Ne?
Şu TikTok'taki karıların eciş meciş yaptığı işlere benziyor. Vallahi ha benim dostlarım bana eleştirirlerse saygı duyarım ama şu TikTok'takilere kızıyordum ben. Ulan diyordum ne abidik bu.
O zaman dün niye bana TikTok aç dedin?
Hayır
Hakikat ben yanlış mı gördüm, duydum, rüyamı gördüm anlayamadım ha. Bana TikTok dedin.
sen yanlış görmüşsündür. Benim TikTok'la ne işim olur? TikTok'a gidenler illa bir koca buluyorlar. Hiç doğru duranı var mı ki? Bu yaşımda bir de ben mi bulayım? Allah Allah.
Pişmiş midir? Bir bak, bir bak, bir bak.
Bakayım bak.
Bir bak bakayım ben valla.
Vallahi billahi trajedi komik bir yemek oldu bu ya.
Hadi ha gayret. Ha gayret canım anacığım. Yapacaksın, inanıyorum sana.
Azıcık daha dursun.
Azıcık daha mı dursun? Hadi bak.
Sevgili dostlar, bakın bu tam TikTok'luk yemek oldu. Ben daha böyle abidik gubidik yemeği ilk defa yapıyorum. Çünkü
Tepsimizde erit, tabağımızda mahvet de göreyim en son.
eriyen benden değil dostlar. Bakın gayet güzel olmuş.
<laughs> Nerede bunun gerisi?
Gerisi öldü Allah rahmet. Gerisi ha şu kadarcık yapıştırdım dostlar. Beni malamat ediyor bu kız. Ben böyle hazır işlerden ne anlarım?
Hey, hadi bakalım hadi.
Şimdi
Göster enerjini yavrum.
şöyle keseceğim dostlar.
Hadi kes kız kes.
Bakın.
Görek. Hadi görek.
Bu gayet kolay. Ki ben biliyorum kolay işleri çok beceremem dostlar. Ama gene de yaptım mı yapmışa benziyorum.
He, inanıyoruz.
<laughs> Ne iyi olmuş.
Hiçbir şey çekme. Kız suyu kapat. Hiçbir şey çekmemişim bu sefer de.
İyi olmuş.
Kahkahalarımız gitmiş. Çıkmamış. Neyse.
Aha işte rezil bir yemek. <laughs> Her zaman
Ya çok kahkaha attık ama çıkmamış onlar.
iyi, en mükemmelini koyacak değiliz ya. Yani bazen hatalarımızı da koyacağız ki dostlarımız görsün.
He he.
Tam TikTok'luk oldu. <laughs> Aman TikTok'ta bunu Allah'ım ne ederlerdi vallahi ha. Nasıl olmuş?
Lezzet muhteşem.
Bakın dostlar, yemediğim yemeği ancak bu kadar yaparım. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Hadi yiyecek olanlara kolay gelsin. Ne <laughs> yiyecek olanlara afiyet olsun dostlar. Bugün şaşırdım. Hep iyi izleyecek değilsiniz ya, biraz daha böyle tersini türsünü izleyin. Hadi Allah'a emanet olun. <laughs>
Vay başımıza gelen vay.
Sen şuradan bana bir tane tava. Bakın sevgili dostlar. Şimdi Lavaştan güzel bir tortilla mı, mortilla mı yapacağım? Bir de dilim dönse şöyle domateslerimizi güzel güzel halka halka ve yuvarlak yuvarlak doğrayacağız Allah izin verirse. Galiba bu sefer yapacakmışız gibi geliyor. Elini keserim ha. Evet, bu kadar basit. Şimdi bakak bakalım şöyle. Aynen böyle. Bu kadar yeterliymiş. Şimdi şöyle bir de yağ gezdiriyoruz üzerine. Ocağa koyuyoruz. Ah dostlar, bilmediğin işi yaparsan başına gelmeyen kalmaz. Ben böyle kolay işler yaptım mı zor oluyor. Çünkü daha önce hiç böyle hazır lavaş kullanmadım. Şimdi şöyle sallayaraktan pişirelim bakalım domateslerimizi bir tık. Bakın dostlar, domateslerimizi şöyle birer kere çevireceğiz. Evet, pişiyor. Şimdi şöyle yumurtalarımızı kıracağım. 3 tane yumurta yeter. Her ne kadar da benim ailem, benim torunlarımı kıskansa da maalesef bu benim tavuklarımın yumurtası. Ben anlamıyorum dostlar. Bu benim kendi çocuklarım, torunlarımı kıskanıyor. Ya bu kadar kıskançlık olmaz ki. Tuz atmıyorum dostlar. Çünkü üstüne peynir koyacağım için tuz atamam. Bakın dostlar, şimdi şöyle güzelce ısıyorum. Şimdi şöyle üstüne birazcık yağ döküyorum. Birazcık da buraya döküyorum. Ki lavaşımız yapışmasın diye şöyle. Şimdi çeviriyorum. Wow. Şöyle alalım.
Dostlarım şöyle. Hiç sorun değil. Yani evet. Tekrar gene geri tavamızı ocağa alıyoruz. Ve şöyle biraz yağ koyuyoruz. Ve şöyle. Şimdi yerleştireceğim gene geri ve siz de göreceksiniz, çok güzel olacak. Evet. Bakın. Gerçekten güzel oldu. Şimdi üzerine şöyle biraz tulum peynir bolca ve şöyle yuvarlak peynirlerimiz var. Yani dostlar kısacası evinizde ne varsa, ne görmek istiyorsanız onu koyun. Ben böyle seviyorum ve böyle koydum. Daha doğrusu ben değil, torunlarıma yapıyorum dostlar. Torunlarıma, çocuklarıma, gece çayın yanına. Şimdi de bunu böyle kapatıyorum üstüne ve bastırıyorum. Her tarafını şöyle gezdire gezdire pişireceğim. Yoksa altı güzelce kızarması lazım. Dostlar kontrol etmeden kaldırmayalım. Ben kontrol etmeyi unuttum. Şöyle bir altını kontrol edelim. Eğer kızarmışsa.
TikTok ve Twitter gerçekleri.
Evet. Vallahi demin bunun bir değişini yaptım dostlar. Tam Twitter şeydir. Ne o? Twitter mıydı onun adı?
He.
Şu ha TikTok, TikTok.
TikTok. TikTokçulara taş çıkartırdın yavrum ya.
Vallahi. Vallahi ha ne izleyici olurdu.
Hı.
Çünkü orada abidik gubidik şeyler izleniyor. Ondan sonra da bir koca buluyor hanımlar. Oh ne ala memleket. Ben de öyle bir koca bulurum da sonra başıma bela olur herifler. <laughs> Tövbeler olsun ya Rabbi.
He.
Allah'ım affet. Ben kimseyi kınamıyorum ya Rabbi. Her şeyin en güzelini, en doğrusunu sen biliyorsun. İşte tamam. Şimdi bastırıyoruz. Altı da böyle güzelce kızardığında oh mis gibi olacak.
Şimdi buna da ayrı bir tabak bulup geleceğim.
Evet, buna da bir tabak bulup geldin miydi?
Tamam.
Çok güzel olmuş dostlar bak. Gerçekten mükemmel olmuş. Şimdi altını kapatıyorum. Ve parolamız hazır lavaş kolay börek. Ay elim elim elim. Bismillahirrahmanirrahim.
Besmele'yi çektim mi her şey güzel olur. Demin perişan olmuştuk ama ne oldu sonuç? Biz başardık. Şöyle birazcık soğusun öyle keseceğim dostlar.
Niye?
Niyesini söyleyemem. Bıçağı verirsen söylerim belki. Niye diyor? Şöyle kesiyorum. Çok sıcak, çok. Ateşte pişti dostlar. Eğer dolapta pişirmeyi becerseydim emin olun soğuk olacaktı. Evet. Bakın. Gerçekten bu sefer başardık. Şöyle gösterivereyim içini de. Bakın çok güzel oldu. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın dostlar. Bazen de gülelim, eğlenelim, şamata yapalım.
Çekim arkasını unutmayın.
Hem pişirelim hem yiyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bakın gerçekten mükemmel oldu. Görüşmek üzere. Ben yiyemedikten sonra ben yiyeyim.
Bu biten, bu yeni yapılan.